Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün misafirimiz Tuğçe Özcan Özay. Bizim ergoterapistimiz Tuğçe. Yani öncelikle arkadaşım zaten. Daha sonra ergoterapistimiz oldu. Çalıştığı bir yerde tanışmıştık. Daha sonra İpek'le birlikte çalışmaya devam ettik. Ara ara dönemlerde gelip hala İpek'i kontrol eder. Şimdi hani hoş geldin Tuğçe.
Hoş bulduk.
Ergoterapi kimlere yapılır, neden yapılır ve ne sonuçlar alınır yapıldıktan sonra?
Ergoterapi öncelikle nedir? Kısaca bir bahsedelim. Ergoterapi aslında yüzyıllardır olan bir meslek ama bizim ülkemizde daha yeni yeni mezun vermeye başladı. Ben ergoterapinin ilk mezunlarındayım. Hacettepe mezunuyum. Alanlarda çalışmaya başladılar. Ne kadar çok mezun o kadar çok iyi bizim için. Çünkü ergoterapiye gerçekten çok ihtiyaç var. Daha yeni yeni tanınıyor. Yurt dışında 100 yıldır falan olan bir meslek aslında. Temel amacımız engelli bireylerimizi günlük yaşamda maksimum düzeyde bağımsız hale getirmek.
Peki ben sana şurada bunu sormak istiyorum.
Bu çocuk olabilir.
Engelli derken hangi engel gruplarında?
Aslında tahmin etmediğiniz bir sürü engel grubu.
Evet.
Çocuklar, serebral palsili hastalar, otizm, psikiyatrik vakalar, kognitif bozukluğu olanlar, sonradan SVO geçirmiş, hemiplejik bireylerimiz, yani nörolojik grup. Ergoterapinin alanı oldukça geniş. Yani hatta ve hatta hiç tahmin etmiyorsunuz. Mesela AIDS'li olan bireylerde bile sosyal katılımı sağlamak gibi çok fazla amacımız var. Çalışmalarımızı yaparken her zaman bir hedefimiz var ve bu hedefimiz her zaman kişinin sosyal hayattaki bağımsızlığına yönelik. Mesela engelli çocuğu olan bireyler için konuşalım şimdi, İpek'i de tanıdığımız için.
Evet, aynen.
Benim her zaman İpek'e gelirkenki bir amacım var. Sen olmadığı zaman kendi suyuna uzanabilmesi.
Evet, uzanabilir.
Mesela en basitinden ya da aynen öyle.
Ya da kendi bir patatesini yiyebilmesi gibi İpek'te.
Her zaman çalıştığımızda hedefe yönelik hareketlerle çalışıyoruz ve bunları yaparken çocuğu aktiviteyle, günlük yaşamdaki aktiviteleri de kullanarak yaptığımız için çocuklar bir tık daha ergoterapiyi seviyorlar.
Evet.
Özellikle İpek için konuşuyorum.
Evet, yani çünkü şimdi fizik tedaviden hani ziyade ergoterapi zaten farklı bir alan fizik tedaviden. Yani kısmen ayrı bir alan aslında.
Tabii çok yakın ama bir o kadar da farklı.
Evet. Evet.
İç içeyiz sürekli fizyoterapist arkadaşlarımıza, sürekli ortak çalışmamız gerekiyor.
Evet.
Ama bir o kadar da farklı aslında bakıyoruz.
Evet, farklı.
Bakış açılarımız farklı.
Ya oyun aslında sen yani İpek'le yapılan şey ergoterapide oyunla birlikte hani güzel öğrenimler sağladığı için İpek oyunla olan her şeyi daha çok sevdiği için Tuğçe'yi de o yüzden her zaman bir tık daha önde kabul ediyor diğer yaptığımız tedavilerde. Çünkü genelde hep fizik tedavide birazcık daha ayakta tutmaya zorladığımızda İpek sıkılıyor ama Tuğçe öyle yapmıyor. İpek sıkılınca başka bir şey geçiyor. Yani mesela sağ elinle İpek'i daha çok çalıştık.
Aynen.
Ağız oral bir arayışı vardı İpek'in, onunla çalıştık. Daha önce çalıştığı bir yerde ilk tanıştığımızda o zaman oral çalıştığımızda İpek'e çok fayda sağlamıştı. Yani biz ergoterapide evet farklı, evet yani hala daha salyası var ama salyası farkındalıktan eksik olduğu için değil bence.
Ağız içi farkındalığı çok azdı çünkü İpek'in. Biraz artık kendini hani dikkat et dediğimizde hemen çekebiliyor aslında.
Aynen. Evet, sen evet.
Ama biraz bazen unuttuğunda ama öncekinde ağız içi farkındalığı çok azdı.
Evet.
İpek zaten ergoterapinin neredeyse bütün alanlarından faydalanan bir çocuk. Çünkü ergoterapi işte sadece el çalışmaz, sadece duyu bütünleme yapmaz.
Evet. Evet. Aynen.
İşte kognitif rehabilitasyon, nörolojik rehabilitasyon, el rehabilitasyonu, duyu bütünleme, psikiyatri rehabilitasyon, yani inanılmaz çok alanı olan.
Evet.
İpek de sağ olsun bütün alanları kullandık İpek'te kognitif rehabilitasyon, işte görsel algılama.
Hep bütün alanlarda. <laughs> Evet. Göz, aynen. El göz koordinasyonu. Yani evet.
Kesinlikle. Hani ilk zamana göre zaten İpek şu an benim için arşta. Tabii ki hala çok çalışmamız gerekiyor.
Evet.
Çok eksikleri olabilir.
Evet. Ya zaten bu CP dediğimiz zaman bence yaşam boyu devam eden.
Ama
Yani aslında bir hastalık deniyor ama hastalık değil, bir sağlık problemi.
evet.
Onun yaşam boyu sürekli kaliteli hale getirmek için sürekli çalışılması gerektiği bir...
Aynen.
Aynen.
Kaliteli hal, o çok güzel bir kelime oldu.
Evet, aynen.
Yani kesinlikle kaliteli hale getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani çocuk oyun oynuyorsa daha düzgün oynayabilmesi lazım.
Evet.
Ya da yanlış postürde hiçbir zaman hani çalışmıyoruz.
Hı hı.
Onları öğrenmesi lazım.
Hı hı.
İşte hani bir şeye uzanacağı zaman en basitinden İpek bileğini düşürür.
Hı hı.
Onu bayağı toparladık falan.
Evet.
Doğru tutuşları öğretmeye çalışıyoruz.
Aynen öyle. Aslında evet, ergoterapinin, ben şunu da söylemek istiyorum.
Maksimum düzeyde bağımsızlık.
Ergoterapinin içinde duyu bütünleme de var aslında.
Tabii, yani, aynen.
Yani duyu bütünlemenin de yani CP'li çocuklar dediğim, yani engelli bireylerin çok fazla bildiği bir şey aslında duyu bütünleme. Genelde de hep ergoterapiden önce duyu bütünleme gelir hani insanların aklına.
Hı hı. Evet, aslında öyle.
Duyu bütünlemenin amacı nedir Tuğçe?
Ya duyu bütünlemenin amacı nedir derken hani öyle çok spesifik bir şey söyleyemeyebiliriz ama hani duyu bütünleme tedavisi de çok geniş bir tedavi yöntemidir.
Hı hı. Hı hı.
O da gene yurt dışında ergoterapistler tarafından uygulanabiliyor.
Hı hı.
Burada yurt dışından işte gelen eğitimciler oluyor.
Hı hı.
Onlardan kurs alan fizyoterapist arkadaşlarımız uygulayabiliyor.
Evet.
Duyu bütünleme daha farklı. Ergoterapinin içinde olan ama çok daha farklı bir tedavi yöntemidir yine.
Hı hı.
Duyu bütünlemede esas amacımız hani çocuğun duyularını, vücut farkındalığını ama sadece vücut farkındalığı değil.
Vücut farkındalığı değil mi? Hı hı.
Bir sürü duyumuz var. İşte görsel olarak, taktil olarak, işte proprioseptif olarak, vestibüler olarak, bu oral olarak çocuğu uyarmamız gerekiyor.
Evet.
Ama her çocuğun da istediği arayış farklı.
Farklı bir, evet.
Aynen öyle. Kimisi vestibüler olarak çok arayış olabilir ya da kaçırması olabilir.
Vestibüler derken?
Denge sistemi diyelim.
Hı hı, evet. Hı hı.
Hadi kimisi dokunmaya aşırı hassasiyet olabilir, birinin kaçınması olabilir. Bambaşka yani çeşit çeşit. Yani kişiye göre bunlar hep değerlendirilir. Böyle genel olarak konuşmamız çok şey değil.
İpek üzerinden ne diyebiliriz?
Her hasta çünkü bambaşka bir değerlendirme, bambaşka bir şeyler çıkıyor.
Hani tabii. Hı hı.
İpek için dersek İpek'in vücut farkındalığı esas olarak ve taktil bir arayışı vardı.
Hı hı. Dokunsal hala da devam eden var mı?
Ve vücut farkındalığı evet hala var ve vücut farkındalığı Yoktu diyeceğim.
Evet. Hı hı.
Gerçekten yoktu. Mesela en basit bir örnek vereyim hemen. İçine topları koyardık, İpek dururdu ve hiç anlamazdı.
Durur.
Şu an topu gezdirdiğim yerleri bile gösterebiliyor, artık anlıyor, kendisi içinden çıkartabiliyor.
Şu an evet. Gıdı gıdı, evet.
Bu inanılmaz bir yükseliş bizim için mesela.
Evet. Hatta yani fizik tedaviye gittiğimizde bize şey dediler ya, İpek'in vücut farkındalığı şu an çok yüksek gerçekten. Hani oturduğu yerde hani ne tarafa düşmesi gerektiğinde bile hani elini koyması.
Evet.
Aslında ergoterapi buna da geliyor yani. Mesela ben bu tarafa düşüyorum ya. Hani bizim çocuklarımızda şöyle bir şey var yani, sola düşüyorum elimi koyayım kurtarayım yok.
Çünkü el farkındalığı hiç yoktu.
Aslında el farkındalığı, vücut farkındalığı, evet aynen öyle.
Özellikle sağ taraf için İpek'te.
Yani şimdi bu ne oldu? İpek bu tarafa düşüyorum, elimi koymam gerekir diye beynine bir uyarı gönderiyor.
Evet.
Hani bunu da aslında öğreniyor yani. Bunu öğretmek için de bu tip tedavi yöntemlerine ihtiyacımız var. Hani ergoterapi hayatımızda bence engelli bireylerin kesinlikle fizik tedavi kadar ihtiyacı olan bir bölüm olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bu
Ki ileriki aşamalarda bunu daha çok fark ediyoruz. Hem İpek'te daha şu an duyu bütünleme üzerine ve el rehabilitasyonu, görsel algılama çok çalıştık.
Hı hı.
Onu da ayrı bir zaman konuşuruz ama İpek'in görsel olarak bazen ışığı bile küçükken çok fark edemezdi.
Hı hı. Tabii onu aynen ayrı. Hı hı.
O görsel takibini artırdık, gözdeki kaymasını toparladık.
Evet.
Baya baya ilerledik İpek'te gerçekten.
İpek de önüne, yani gözünün önüne bir şey koyduğunuzda takip seviyesi çok kısa yani bir saniye mi desem belki onu bile bakmıyordu, evet.
Bakması.
Şu anda İpek'te o çok fazla hani aslında hani şunu da söylemek istiyorum burada, daha sonra ayrı bir şekilde konuşuruz Tuğçe'yle. Yani göz rehabilitasyonu diye bir şey var. Hani biz zannediyoruz ki ya CP'li çocuğumuz gözlüğümüzü taktık, hani miyop veya hipermetrop oldu. Hayır, aslında öyle bir şey değil yani eğer evet, çünkü CP zaten çoklu bir engel durumu olduğu için göz de bunun içine dahil olabiliyor birçok yönden.
Öyle bir şey değil. Az gören rehabilitasyon diye geçebilir.
Mesela çocuğun gözü bozuk değil ama takip seviyesi yok. Burada göz rehabilitasyonu işin içine giriyor.
Evet.
Biz Tuğçe ile birlikte yaptık bunu. Nazan Baykan'a gitmiştik. Tuğçe onunla birlikte görüştü. Onun neler yapabileceğini söyledi. Zaten Tuğçe'nin de bu konuda bilgisi vardı. İpek de bunu çalışarak aslında çok iyi noktaya getirdik. İpek'in şu an görmesi maşallah eskiye göre çok çok daha iyi.
Evet. Bu gözlükle düzelebilecek bir şey değil.
Evet.
Göz görme problemi olur, gözlük takması gerekiyor, o başka.
Tabii. Evet.
Ama bir de bu hep vücut farkındalığı diyoruz, sağ tarafını fark etmiyor diyoruz ya, bu ara ara atlanabilen bir şey CP'de.
Hı hı. Evet.
Gözde de aynı kayıp var ama bunu aile çok sonra fark ediyor. Çocuk bakmıyor ya, görmüyor değil aslında, göz farkındalığı yok.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz? Işıklarla, tabii ki burada epilepsiye EEG'leri kontrol ederek kontrollü bir şekilde çalışıyoruz.
Evet. Tabii dikkat ederek. Evet.
Onlar da değişiyor çünkü EEG'si bozuk olmayan çocukla nasıl çalışacaksın, bozuk olan çocukla nasıl çalışacaksın, dikkat etmek gerekiyor.
Evet. Ya biz salıncakta bile ne kadar döndürebileceğimizi hesap ederek yani çalışıyoruz.
Aynen öyle.
İpeği her zaman korumak amaçlı öyle bir şey olmasın diye.
O yüzden İpek ergoterapi alanında bayağı bizden, İpek'ten de ben çok şey öğrendim.
Hı hı.
Sonuçta 10 yıllık bir terapist değilim.
Evet.
İpek de bana çok şey öğretti.
<laughs> Hı hı.
Ama her çocuk da İpek gibi değil. Tabii ki daha hafif çocuklar var, daha ağır çocuklar var, çeşit çeşit.
Evet.
İpek'in mesela sağ tarafı bir tık daha fazla etkilenmiş. Sol tarafında da etkilenim var.
Evet, etkileme var.
4 ekstremitesinde problem var ama sağ tarafı daha çok etkilendiği için sağ tarafın gözü de mesela göz hareketi, sol gözün hareketi daha iyiydi ama sağ gözün hareketi mesela daha yavaştı.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Bunlara yönelik tedaviler yaptık. Ama tabii ki bunları anlatıyoruz. Biz bunları İpek için anlatıyorum. Gene altını çizelim.
İpek için evet. Aynen öyle.
Her çocuğun tedavi yöntemi bambaşka.
Kişiseldir. Evet. Kişisel bir yöntemdir.
Bu bütün fizyoterapide de aynı şekilde, ergoterapide de aynı şekilde kişi merkezli çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani ben bizim de çocuğumuzun görme problemi var, o zaman ışıkla çalışalım. Böyle bir şey yok. Her çocukla çalışması gereken aktivite her zaman farklıdır.
Evet.
Her çocukta bağımsızlık düzeyine ulaşma hedefimiz de farklıdır.
Evet. Yani birazcık ben her zaman hani şunu söylerim. Hedefi çok yüksek tutmamak gerekiyor tabii bu noktada. Hani çocuğunuzun yapabileceği her şeyden, yapabildiği her şeyden haz almak lazım. Yani yapamadığı şeyleri düşündükçe her zaman üzülebiliriz. Yapabildiği şeyler, yapabilmeye başladığı şeyler her zaman bizim için artı olmalı.
Aynen.
Hani İpek şu anda yürümüyor veya ayakta durmuyor ama üst gövdesi çok iyi duruma gelmiş. Benim için bu çok çok büyük hayatı boyunca bir artıdır. O yüzden hedeflerimizi her zaman kısa tutarsak, biz mutlu olursak çocuğumuzu da daha çok mutlu edebiliriz diye düşünüyorum.
Küçük hissediyorlar yani takdir edilmediklerinde çocuklar bunu hissedebiliyor.
Evet, aynen.
Bir de Melek'in şöyle bir şey var. Hadi bunu ben söyleyeyim burada.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Farkındalığı çok yüksek bir anne.
Hı.
Şöyle bazen biz çok hasta geliyor bize, çok çocuk çalışıyoruz ya da büyük erişkin fark etmez.
Teşekkür ederim.
Beklentiyi bazen yanlış yönlendirmeler sonucunda da oluyor maalesef ki.
Evet.
Çünkü birazcık sömürülmeye açık bir maalesef alan.
Evet. Alan. Alan, evet.
İnsanların duygularıyla oynanabiliyor şey.
Evet.
Ben söylüyorum beklentileri farklı olduğu için insanların ve tam olarak farkında olmadıkları için durumun nasıl bir süreç beklediğini bilmedikleri için hızlı bir iyileşme olabileceğini düşünüyorlar ve maalesef böyle kötü insanlara denk gelen insanlar var.
Evet. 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 Aynen.
Paralarını belki kaptırabiliyorlar ya da umutları köreliyor ve o beklentiye girdiğinde çocuk bunu hissediyor ve gerçekten o zaman çocuk verebileceğini de belki vermiyor ve başaramadığını hissediyor.
Zaman. Belki de zaman onun için. Evet. Yani çünkü başarısızlık duygusu hissediyor. Yani bence en çok şeylerden, önemli şeylerden biri de başarmak yani. Biz Anat Baniel metodunda da bunu hep söyleriz Beril Hanım'la. Ya Tuğçe'yle de konuşuyoruz bunu. Çocuk başarmayı hissettiğinde, o zaman başardığını hissettiğinde yani o zaman daha çok başarmak istiyor. Ya ben bunu yapabiliyorum, diğerini de yapabilirim düşüncesine giriyor çalışırken.
Aynen.
O yüzden her zaman ya aferin cümlesi sizin ağzınızdan eksik olmasının hiçbir zararı olacağını düşünmüyorum. Yani yaptığı en küçük bir şeyde bile aferin dediğinizde. Ya mesela Tuğçe her zaman İpek'le çalıştığı zaman o İpek der mesela, hemen alkışlar. Hani bu noktada İpek'e bir zarar vermez. Bu aslında bir artı oldu bu zamana kadar. Hani
Evet, bu zaman evet bazı çocuklar onu kullanabilir ama İpek'te biz bunu tam tersi yönde kullanıyoruz.
evet. Hı hı.
Bazı çocuk da sürekli bir alkış bekler. O da doğru bir şey değil ama İpek'te öyle olmuyor.
Evet. Hı hı.
İpek'in hoşuna gidiyor takdir edilmek ve İpek bir dahakine daha güzel yapıyor.
Evet. Evet.
Bir dahakine daha güzel yapıyor.
O yüzden güzel gidiyor şu anda İpek bence.
Evet, yani ben ergoterapiyi bu şekilde açıkladık. Ya bence çok güzel açıkladı Tuğçe.
Bence de falan. <laughs>
<laughs> Ya şimdi ergoterapi dediğimiz zaman insanlar hani fizik tedaviye ihtiyacım var, benim ergoterapiye neden gideyim ki düşüncesine sahip olabiliyor. Yine tekrar söylüyorum, ergoterapinin bir fizik tedavi kadar hayatımızda yeri olmalı.
Evet.
Ve çünkü yani ergoterapi nedir biliyor musunuz? Yani hani bunu hiç düşünebiliyor musunuz? Yani bir çocuğun tuvaletini tutmaya kadar hayata dahil edebileceğiniz şeyleri, ben bunu gördüğümde, duyduğumda, bu tedavi gördüğümde çok şaşırmıştım yani.
Evet.
Yani CP'li bir çocuğun tuvalete gitmesine alıştıracak kadar hani bir tedavi yönteminden. Yani fizik tedavi bunu size sağlamıyor. Yani fizik tedavi bu, ha, evet.
Her şeyle düşünmek zorundasın çocuğu. Bütün günlük yaşamında düşünüyoruz.
Yemek yemeyi, eliyle ne bileyim bir fermuar açmayı, bir bağcık bağlamak.
Giyinmesi. Evet.
Belki bunlar çok küçük şeyler gibi gelebilir ama bu kadar ince işlere giriyor ergoterapi.
Çok. Evet.
Aslında hani ayrı bir isim olarak da iş uğraş diye bazı bölümlerde açılı.
Evet. Evet ama onu biz çok artık kullanmıyoruz.
Evet.
Çünkü bazen yanıltabiliyor insanları. İşte halk eğitimlere kayıyor falan filan.
Evet.
Aslında ergoterapi daha geniş, kapsamlı bir şey.
Evet, çok farklı.
Bütün bir gününü değerlendiriyor. Ne kadar bağımsız olursa bizim için çok, bizim aileler genelde hadi hemen giy ayakkabını.
Evet. Evet.
Hayır. Bekliyoruz. O çocuk ayakkabısını kendi çıkaracak ya da kendi giyecek.
Evet.
Biraz sabırsız olabiliyoruz bazen ama bazen anneler mesela yapınca üstünü çıkarabiliyor mu diyorum mesela çocuğa, diyor ki hayır.
Hı hı.
Ama bakıyorum yani yapabilir. Bir de ne diyorum, çocuk mesela çıkarıyor, annesi inanamıyor.
Çekin.
Benim öyle birkaç kere giyinmesini gösterdik.
Hı hı.
Basit yöntemleri var bunların da.
Hı hı.
Tedaviye tamam biz alacağımızı aldık çok teşekkürler deyip bitiren var yani bu kadar.
Evet.
Onun için anne için de çok önemli, çocuk için de önemli.
Evet.
Çünkü kreşe gidiyor çocuk ve diğer arkadaşlarını gördüğü zaman daha da içine kapıyor.
Hayata bir şeyler katıyorsun. Evet.
İşte bu da onun sosyal katılımını etkiliyor. Yani aslında hepsi bir bütün genelde.
Evet. Ya başka söylemek istediğimiz bir şey var mı? Ben bu noktada söyleyeceğim çok, yani şeyi hiç unutmayalım. Bence buna da bastıra bastıra söylemek istiyorum. Hani otizm de nasıl bir özel eğitim gerekliyse de orada da ergoterapi ve duyu bütünleme bunun için içine girerse eğer bu işin içine, otizmde de çok fazla ilerleme sağlayacağını düşünüyorum. O yüzden ergoterapiyi sadece serebral palsili çocuklarla çalışıyormuş gibi düşünmek değil.
Evet. Tabii ki. Kesinlikle.
Aynı zamanda otizm, aynen
Bütün alanlarda. Evet. Ve şu anda atamalar var.
onları. Hı hı.
Devlette çalışan ergoterapist arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Bazı kurumlarda ücretli ama devletlerde kesinlikle ücretsiz olarak veriliyor.
Evet. Hı hı.
Mutlaka araştırın, değerlendirmeye gitsinler, bir ergoterapiste danışsınlar.
Hı hı. Evet.
İlla ergoterapi almak, her çocuk ergoterapi almak zorunda değil.
Hı hı. Tabii.
Keza her çocuk ergoterapi almalı diye bir şey yok ama kesinlikle bir farklı bir bakış açısı değerlendirilmesi lazım.
Ya, evet, aynen.
Böyle bazen görmedikleri şeyler olabiliyor bugünlük yaşam aktivitelerinde falan özellikle.
Evet. Ya ben evet, Tuğçe hep bunu söyler.
Gidebilirler, şu an atamalar var.
Mesela 1-2 seans gördükten sonra aslında net karar verilebilir. Yani 1-2 seans görelim, ilerleyebilir mi?
Yani Tuğçe'nin şu tip hani hastaları da var. Çok iyi durumda mesela.
Evet.
Hani zannetmeyin ki İpek gibi çok ağır hastalarla çalışıyor. Hayır, çok iyi durumda hastalar var. Yani benim de arkadaşım olan bir hastası var mesela.
Evet.
O çok iyi bir durumda ama bazı noktalarda hani eksikleri olduğu için onları tamamlamak amaçlı gidiyor ona.
Evet.
Daha sonra mesela sadece kol bilek neydi?
Brachial plexuslar var.
Yani ben tam olarak ismini söyleyemem.
Aynen. <laughs>
Mesela onlarla çalışıyor. Yani doğumda bir kolunda sıkıntı olmuş.
Evet. İşte sinirlerde hasar olabiliyor.
Sinirlerde hasar olmuş.
Yani çok geniş alan var.
Onlar Evet yani evet, kesinlikle artısı olacağı bir video diye düşünüyorum.
O yüzden bilmeyenler için
Umarım herkese faydalı bir video olmuştur. Tekrar görüşmek üzere diyorum ama videoya abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.